Ne var?
Göktuğ al mama.
Baba.
Göktuğ al mama.
Baba.
Aa, babam mı düştü? Al aşağıdan. Tam vereceğim, al mamanı ye bir. Mamayı ye vereceğim. Mamayı ye vereceğim. Yap Göktuğ bak. Evet, çok güzel. Başarılı anneciğim. Dur ağzını da silelim. Mis oldu.
Doydum.
Doydu mu karnın? Ne oldu? Bura doydu mu annem? Göster bakayım bana, doymuş mu bakayım.
Doydum.
Doymuş mu bakayım. Karnına bakayım, doymuş mu karnı?
Doydum.
Daha ne yapıyorsun? Ketçapları dökmüşsün. Sana doğru geliyor bak ketçaplar masada. Ne yapıyorsun annem?
<laughs>
Ketçap çılgını.
Baba.
Baba mı çıktı kutudan Göktuğ? Makarna vereyim mi Göktuğ? Al mama. Göktuğ mama. Mama.
Anne.
Oo, çok güzel. Makarna balık tuttun sanki Göktuğ. O ne? Koy, koy makarnayı koy. Koy buraya anneciğim, koy.
Bak. Bakın.
Çok güzel. Doydun mu Göktuğ? Daha makarna yiyecek mi oğlum?
Hayır.
Hayır mı? Dur elini ağzını yıkayalım, tamam mı? Sen git beni bekle, geliyorum ben Göktuğ. Abi daha iyi. Abi doydun mu sen?
Yok.
Doymadın mı? Oy çok tatlıyım annem. Göktuğ hadi gel elimizi ağzımızı yıkayalım.